Tarihinin en büyük yangını olarak kayıtlara geçti. on gün iki yüz yirmi saatte kontrol altına alındı. yirmi sekiz Temmuz'da başlayan Manavgat yangını elli dokuz mahalleyi küle çevirdi. altmış bin hektar orman alanı, tarlalar, iş makineleri, hayvanlar yandı. İkisi orman işçisi yedi kişi hayatını kaybetti. Yangında büyük zarar gören Kalemler Mahallesi ise yangının simgesi oldu.
Ben de hastaydım. Kardeşim götürdüydü. Ev yanmış.
Yardımlar vatandaştan da devletten de çok yardım geliyor.
Elin yukarı gittik, yardıma gittik. Oradan kurtulduk geldik. Evimle mücadele ettim. Onu eden, bunu eden, evimde ateş yok, yanmayacak diye. Öyle derken kendim yanmışım, kulaklarım yanmış.
Cumhurbaşkanlığı, Dışişleri Bakanlığı, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, Antalya Büyükşehir Belediyesi, Manavgat Belediyesi, AFAD ve yardımsever vatandaşlar tarafından yangın bölgesindeki yaralar hızla sarılıyor.
Allah devletimize, milletimize bin kere Allah razı olsun hepsinden. Bir üstümüzde çamaşırımızla çıktık, biz evimizden hiçbir şeyimizi almadık. Komple yandı gitti hep eşyalarımız. Belediyeden de destek geliyor. Allah bin kere Allah razı olsun hepsinden. Milletten de teşekkür ederiz hepsine.
Motosikletim yanmıştı. Sağ olsunlar Konya Büyükşehir Belediyesi bana bunu gönderdi. Yani Allah onlardan razı olsun, ne diyeyim.
Büyükşehir Belediye Başkanımız bir tane konteyner gönderdi, iki tane AFAD'dan gönderdi, bir tane e, otelci bir arkadaşımız gönderdi. Bütün herkese, öncelikle Türk milletine, Cumhurbaşkanımıza, belediye başkanlarımıza, Büyükşehir olsun, Manavgat olsun, tüm bakanlarımıza, vekillerimize minnettarız, sonsuz teşekkür ediyoruz. Herkesten Allah razı olsun.
Mahallede yaşayan vatandaşların büyük bir bölümü tarım ve hayvancılıkla uğraşıyor. Bu yangında maalesef ki tarım aletleri, traktörler de yandı. Görüyorsunuz bir traktör küle döndü. Bu traktörlerin zarar görmesi sonrası ise Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından sıfır kilometre traktörler mahallelere gönderilmeye başlandı.
İlk yarı ben komşunun evini kurtarmaya gittim yukarı mahalleye. Komşunun evini kurtaramadım. Eşim orada yandı. Eşimi de kaybettim. Eşimi de bulamadım. Tekrar ben evime geldim. Ben geldim, evim yanıyor. Traktör yanıyor. Davarlarımı saldım. Davarlar tekrar ahıra girmiş. Ahırda davarlarım da yandı. Bütün tarım aletim yandı. Ama Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Bütün bakanlarımıza zeval vermesin. Traktör söz verdiler. Traktör gelsin geri yolladılar. Çok sevinçliyim, çok mutluyum. Devletime, milletime Allah mutluluk versin.
Yaşanan yangın sonrası bu çiftlikte de otuz sekiz büyükbaş, otuz yedi de küçükbaş hayvan maalesef yanarak telef oldu. Yangın sonrası elbette ki bu çiftlikte bulunan saman ve yemlerde de hasar oluştu. Haliyle bu durumdan sonra da ekipler bu bölgeye yem ve saman desteğinde de bulundular.
Müştemilatımız yandı. İki tane evin bir kısmı hasar gördü.
Kaba yem olarak yonca, ot, saman balyası üç yüz tona yakın, üç yüz ton civarında onlar komple yandı. Sulama sistemleri zarar gördü. yüz yirmi tane fıskiye vardı tarla suladığımız. Tarımla da uğraşıyorum ayrıyeten. Onlar zarar gördü. Bir altmış beş ton kadar buğday vardı. Onların bir kısmı zarar gördü.
Alevler sadece ormanlık alanlara değil evlere de zarar vermişti. Hasar gören evler tespit edildi ve soğutma çalışmalarının ardından gördüğünüz üzere iş makineleri gelerek o hasarlı binaları yıkmaya başladı.
Burası zamanında babamla dedemin beraber yaptığı bir yer. Ailece ablamların çocuklarıyla yaşadığı bir yer. İşte bir telefon aldık, geldik. on beş dakika içinde her şey yandı gitti. Günleri pek takip edemiyoruz. Bugün yıkıma başlandı.
Antalya Büyükşehir Belediyesi yangın bölgelerinde çadırlar kurarak bu bölgedeki vatandaşların ihtiyaçlarının karşılanması için elini taşın altına koydu. Bakın bu bölgede de bir çadırda stand kurulmuş vaziyette. Bu bölgede bulunan vatandaşların ihtiyacı olan her ne varsa burada bulmak mümkün. Çocuk mamasından tutun bisküvilere kadar, pamuktan tıbbi ilaçlara kadar birçok malzemeyi burada bulmak mümkün. Bu mahallede yaşayan ihtiyacı olan vatandaşlar bu standlara gelerek bu ürünleri herhangi bir para ödemeden ücretsiz olarak temin edebiliyor.
Allah'a şükürler olsun herkesten, milletten de, devletten de, herkesten Allah razı olsun. Her şeyimizi verdiler. Verme diyen Allah'a kör kopar. Çok şükür her şeyimizi verdi. Fazla fazla.
Kalemler Mahallesi'nin girişine AFAD tarafından yirmi beş adet konteyner yerleştirildi. Konteynerların pis ve temiz su hattı döşendi ve mahalleli artık yavaş yavaş konteynerlara eşyalarını taşımaya başladı. Yakın zamanda da konteynerlarda yeni bir hayat kuracaklar.
Efendim bizim devletimiz, milletimiz, başta Cumhurbaşkanımız, İçişleri Bakanımız, Dışişleri Bakanımız, Çevre ve Çevre Koruma Bakanımız Murat Kurum, bunlar bizim köyümüze geldi. Bütün hasarların tespitini yaptılar. Biz bunlardan yirmi beş tane konteyner talebinde bulunduk. Konteynerleri getirdiler, buraya koydular. Şu an gördüğümüz gibi bu konteynerlerin içine bizim köyümüzün vatandaşları ufak ufak tek tek yerleşmeye başladılar. Allah devletimizden, milletimizden, Cumhurbaşkanımızdan razı olsun. Her türlü hasarlarınızı, yaralarınızı saracağız diye bize teselli etti ve gitti.